Kültürümüzün ve tarihimizin güçlü kurumu yenilenerek yeniden doğuyor. Medreseler, mesleki eğitimin yuvası oluyor, gençler mesleğini dini ile birlikte öğreniyor.
Gerçek ürün üretimi ile güçlü mesleki eğitimlerin olduğu medreseler doğuyor.
Bina ve sanayi elektrik işleri, su tesisat işleri ve ısıtma tesisat işleri eğitimleri. Kullanılan malzemeleri öğrenme ve pratikler yaparak el becerisi edinme. Kaynak becerisi edinme. Döküm ile temel ve ileri düzey ürün üretimini öğrenme eğitimleri.
Temizlik ürünleri imalatı yaparak satış ve imalat eğitimleri. Hem de medresenin kendi markası ile imalat yapımı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.